Çocuk sahibi olan anne ve babaların en büyük isteklerinden birisi çocukların okumayı öğrenmesidir. Dezavantajlı çocuklar diğer bireylerin yararlandığı her türlü hak ve yaşam olanaklarından yararlanamayan, özellikle eğitim alanında erişim hakları çok sınırlı olan bireylerdir. Toplumumuzda çocuklara okuma yazma öğretme oldukça önemlidir ve erken yaşta başlatılır. Projenin amacı engelli, aile bütünlüğü bozulmuş, göçle gelen çocuklar, çocuk işçiler gibi dezavantajlı, ilkokula yeni başlamış öğrencilere bizim geliştirdiğimiz Okumayı Öğreniyorum uygulaması ile okuma öğretiminin sağlanmasıdır. Bu uygulamayı geliştirme sırasında teknoloji araçları olarak Unity programını, C programlama dilini, Android simülasyon aracını ve Photoshop Web 2 araçlarını kullanarak okumayı öğreten uygulama dezavantajlı çocuklara umut olsun proje adıyla çalışmamızı gerçekleştirdik. Projede kullanılan tüm kaynaklar telif hakları kurallarına göre seçilmiş ve bu seçilen kaynaklar proje hedeflerine uygun olarak kullanılmıştır.
E. Eğer E sesini duyduysan yeşil butona, duymadıysan kırmızı butona bas. Ama önce başlamak için mavi butona bas. Elma. E. Emel kelimesindeki E harfleri kaç tanedir? E. Resimdeki meyvelerden hangisi E harfiyle başlar? E. Hadi şimdi E seslerini bulalım. E.